Trigonometri toplam fark formülleriyle ilgili 11 tane böyle bir kazanım testimiz olacak. O kazanım testin sorularını çözeceğiz şimdi. Peki arkadaşım başlıyorum buradan. Birinci soruda tanjant x artı y'nin, yani tanjant x artı 45'in 2 olduğunu vermiş. Tanjant x'i soruyor bize. Hemen tanjantın açılımını yazıyoruz. Tanjantın açılımı şöyleydi. Tanjant x artı tanjant 45 bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant 45 şeklindeydi. Şimdi sevgili arkadaşım tanjant x'in ne olduğunu bilmiyoruz. Tanjant x'e k diyelim. Bize k'yı sorsun mesela. Sorduğu şey k olsun. K artı 1 niye 1? Tanjant 45 1 çünkü. K artı 1 bölü 1 eksi çarpımları. Tanjant 45 ile tanjant x'in çarpımı. Tanjant 45 k idi. Öbürü de 1 zaten. 1 eksi k. Şimdi biz bunun 2 olduğunu biliyorduk. Buradan içler dışlar çarpımı yapınca k artı 1 eşittir 2 eksi 2k geldi. Şimdi 2k'yı bu tarafa aldım. Burada bir 3k elde ettik. 1'i karşıya attığımda 1. K'yı buradan 1 bölü 3 bulduk. Peki k kimdi? K tanjant x'ti. O zaman tanjant x buradan işte 1 bölü 3 oldu. Sorumuzun cevabı A seçeneği. Örnek 2'den devam ediyoruz. Şimdi ABC ve ABD birer üçgen, diklikler var. AB ve DC'nin birer olduğunu vermiş, birer birim olduğunu vermiş. BD 2 birim, DC alfa, tanjant alfa nedir diyor bana. Şimdi ön kısmında bundan önceki videoda bunlarla ilgili konu anlatım kısmında bir yoldan çözmüştük. Şimdi o yoldan farklı bir yolla çözeceğim arkadaşım. Orada şöyle demiştik. Buraya x demiştik. Şurası alfa artı x olmuştu. Ama şu anda bundan çok bağımsız farklı bir yoldan çözmeye çalışacağım. Şimdi burada da arkadaşım şöyle bir şey demek istiyorum. Ben buraya beta dersem şurası teta olsun. O zaman iki üçgenin iç açılarının da şöyle bir kural vardı. Neydi o kural? İki iç açının toplamı bir dış açıydı. Yani ben alfa ile beta'yı toplasam ne elde ediyorum? Teta elde ediyorum. Şimdi benim amacım alfayı bulmaksa o zaman beta'yı karşıya atıyorum. Teta'dan beta'yı çıkartırsam alfayı bulabiliyorum. Her iki tarafın tanjantını alıyorum. Tanjant alfa eşittir tanjant teta eksi beta oldu. O zaman tanjant teta eksi beta'nın açılımını yapacağız şimdi. Şuraya yazalım. Şimdi tanjant teta eksi beta şöyleydi. Eksi olduğu zaman eksi şeklinde yazıyordum. Yani tanjant teta eksi tanjant beta bölü 1 eksi çarpımları. Yani tanjant teta çarpı tanjant beta eşittir. Tanjant teta nedir? Tanjant teta 1 bölü 2 eksi şu üçgende, küçük üçgende baktık. Karşı bölü komşu 1 bölü 2. Eksi tanjant beta bu sefer büyük üçgende bak. 1 bölü 3 bölü 1 artı çarpımları bunda bu sefer tam tersi. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3.
Şimdi yukarıyı 3 ile çarptık, 2 ile çarptık. Şurayı genişlettiğim zaman ne geliyor? 3'ten 2 çıkarttım. 1, 1 bölü 6 geliyor arkadaşım. 1 bölü 6 çarpı. Şimdi paydadakini işlem yapalım. 1 artı 1 bölü 6'dan 7 bölü 6 geliyor. Ters çevirip çarpınca 6 bölü 7 geliyor. 6'lar da buradan gitti. Sonucumuz kaç geldi? 1 bölü 7 geldi. Yani A seçeneği oldu. Evet, geldik 3. soruya. Şimdi arkadaşım burada bir kare olduğunu, ondan sonra EC'nin 1 olduğunu vermiş. EC'ye K da diyebiliriz, 1 de diyebiliriz. Hani oran bulacağım için ben 1 demek istiyorum. BE o zaman buradan 2 olur. Bu bir kare olduğu için burası 3 olur. Aslında şurası köşegen 45 derece. Ama burada arkadaşım şöyle bir şey yapalım biz. Buraya beta diyelim, şuraya da teta diyelim. Şimdi arkadaşım ne oldu? İki iç açının toplamı yani alfa ile beta'nın toplamı teta'ya eşit oldu. Biz buradan kotanjant alfayı bulacağımız için alfa eşittir teta eksi beta oldu o zaman. Şimdi ben kotanjantı bulmadan önce her iki tarafın tanjantını alıyorum. Tanjant alfa eşittir tanjant teta eksi beta yapıyor. Şimdi tanjanttaki kuralı yazalım. Bu da eksi farklar da şöyleydi. Tanjant teta eksi tanjant beta bölü 1 eksi tanjant teta çarpı tanjant beta oluyor. Şimdi tanjant teta'yı biliyor muyum? Evet biliyorum bu üçgenden. 3 bölü 1'den dolayı 3 geldi. Eksi tanjant beta'yı biliyor muyuz? Evet, zaten tanjant 45 1'di. Bölü 1 eksi tanjant teta 3'tü. Pardon, şurası 1 artı olacaktı pardon. Bu da 1 artı. Tanjant teta 3. Tanjant beta da zaten 1'di. Yani burası şöyle oldu. 2 bölü 4. Ne geldi? 1 bölü 2. O zaman biz burada tanjant alfayı direkt sorsaydı tanjant alfa 1 bölü 2 diyecektik. Ama kotanjant alfayı sorduğu için kotanjant alfa eşittir 1 bölü tanjant alfaydı. Tanjant alfayı zaten 1 bölü 2 bulduk. O zaman bunu ters çevirirsek burası da 2 geliyor. Yani sorumuzun cevabı buradan D seçeneği oldu. Evet, şimdi geldik dördüncü soruya sevgili arkadaşım. Şimdi burada iki tane dik üçgenimiz var. Soruda 1 ve 2 tane 1 var. Tamam. 2 ve 3 bütün verilenler tamam. Sorunun üzerinde. Artı ekstra bir şey yok. Verilmiş olan bir şey olabilirdi. Şimdi kotanjant alfa nedir diyor bize. O zaman şöyle yapalım. Ben şuraya x demek istiyorum. Bak şimdi iki iç açının toplamı, yani bu ikisinin toplamı bir dış açıya eşittir. Şurası 90 artı x olur.
Şimdi ben şuraya da y diyeceğim. O zaman ne oldu? Bu ikisinin toplamı da burayı verecek. Yani iki iç açı bir dış açı alfa eşittir 90 artı x artı y oldu arkadaşım. Tamam. Hani bu şekilde düşünebiliriz. Ya da şey biliyor musun? Biliyorsundur mutlaka bumerang kuralı. Bumerang kuralı neydi? Üçgende bu üçünün toplamı x'in, y'nin, 90'ın toplamı bu ortadaki alfayı veriyordu. Hani oradan da yapmış olabiliriz. Şimdi bize kotanjant alfayı soruyor. Kotanjant alfa eşittir. Kotanjant yerine ben işte onu yazacağım. Yani 90 artı x artı y yazacağım. Şimdi 90 artı x artı y olduğu için 90'da isim değiştiriyordum. Bu tanjant x artı y'ye dönüştü. Şimdi tanjant x artı y'yi de şöyle diyelim arkadaşım. Tanjant x toplam fark formülünden tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y şeklinde yazabilirim. Şimdi tanjant x nedir? Tanjant x'e bakıyorum. 1 bölü 3 değil mi? Şu üçgende baktık. 1 bölü 3. Artı tanjant y'ye bakıyoruz şimdi diğer üçgende. Diğer üçgende de 1 bölü şurası 4 birim. 1 bölü 4 geldi. Bölü 1 eksi bunların çarpımı yani 1 bölü 12 geldi arkadaşım. Peki işlem yaptık. Payda eşitledik. Buradan 4, 3, 7. 7 bölü 12 geldi. Alt tarafta da 12'den 1 çıkar. 1 çıkar, yani 12 ile 1'i çarpıp 1 çıkartırsam 11 bölü 12 geldi. Sadeleştir bunları. Buradan ne buldum? 7 bölü 11 buldum. Yalnız burada bunlar x artı y 90 ile toplayınca ikinci bölgeye geldi değil mi? İkinci bölgede eksi tanjant x artı y idi. O zaman şunların başına eksi yazdığım zaman herhangi bir problem olmuyor. O zaman eksi 7 bölü 11 oluyor. İkinci bölgede tanjantın işareti 90'ı aştığı için eksi, onun için eksi tanjant x artı y olacaktı. Cevap buradan eksi 7 bölü 11 yani A seçeneği geldi. Evet, şimdi geldik 5. örneğe. Burada birim karelerden oluşan diyorsa yani kenar uzunluklarına bir birim diyebiliriz arkadaşım. Şöyle bir bir saydığını düşün. Şimdi kaç tane yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane burada var. 7 birim. Şunu bir sileyim. Bunun yerine 7 birim yapayım. Bak burası 7 birimmiş. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim. O zaman burası da 5. Şurası zaten 2 birim. Buranın da zaten biraz önce 7 birim olduğunu söylemiştik. Şimdi burada tanjant alfanın değerini soruyor bana. Ben burada yine M kuralından gideceğim. Şuraya x diyeceğim. <clears throat> Pardon. Şuraya da y diyeceğim. Şimdi ne oldu? Alfa eşittir x artı y oldu arkadaşım. O zaman ben her iki tarafın tanjantını alıyorum. Yani tanjant alfa eşittir tanjant x artı y oldu. Şimdi tanjant x artı tanjant y formülü yazalım mı? Hadi. Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y şeklindeydi. Tanjant x nedir? Karşı bölü komşu yani 5 bölü 7. Artı tanjant y'ye bakıyorum. 2 bölü 7.
Bölü 1 eksi bunların çarpımı yani 10 bölü 49 oluyor burası. Şimdi evet 7 bölü 7 yaptı yukarısı 1 geldi. Aşağıdan da 49'dan 10'u çıkarttığım zaman 39 bölü 49 geldi. Bunu da ters çevirdik arkadaşım. Ters çevirdiğin zaman da 49 bölü 39 bulduk tanjant alfayı. Evet, geldik 6. soruya. Şekilde sarı renkli ile boyalı kare ile pembe renkli boyalı iki kare, iki eş kare verilmiştir. Pembeler eş oluyor. Sarı renkli de farklı bir kare. Şimdi arkadaşım burada da yine trigonometrik oran bulacağım için ben bu eşitlikleri 1 1 yazmak istiyorum. Bu pembelerin de bir kenarın uzunluğu 1 oldu. Şurası da zaten 2 birim oldu. 2 birimleri yazdık. Şimdi bizden tanjantı DBG açısını istiyor. DBG yani burayı. Ben buraya x diyeceğim. Buraya da y diyeceğim. Benden istediği şey tanjant x artı y'yi istiyor. Peki bunun hemen tanjant x artı y'nin toplam fark formülünü yaparsam tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y oluyor. Şimdi tanjant x'e bakalım mı? Bak 45 zaten karenin köşegeni değil mi bu? Evet, tanjant 45 ya da 2 bölü 2'den ne geliyor? 1. Artı tanjant y'ye bakıyoruz. Karşı bölü komşu. Evet, bu üçgende karşıda 2 var, komşuda 1 var. Buradan 2 geldi. Bölü 1 eksi çarpımları çarparsam da 2 oluyor. Yani yukarıdan bir 3 geldi. Alt taraftan eksi 1 geldi. Evet, buradan da sorumuzun cevabı eksi 3 oldu. Cevap B seçeneği. Evet, şimdi geldik 7. soruya. ABCD bir dikdörtgen. Ben bunlara mesela EC uzunluğuna 1 demek istiyorum. EC uzunluğu 1 ise AF uzunluğu da 1 oldu. Eşit olduğu için. DC uzunluğu da 2 oldu. Çünkü 2 ile çarpıyordum. DC, DC de burası 2 birim. Buna göre bana kotanjant alfanın değerini soruyor. Bir de dikkat ediyor musun? Burada bir şey vermiş bana. AB ile BE birbirine eşittir diyor. Şimdi AB kaçtı? CD'ye eşit. CD ne arkadaşım? 2. O zaman AB de 2. O zaman BE de 2. Yani burası da 2. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak şunu yapacağız. Şimdi şuradan şu 2'yi bir sileyim. Yukarıdan aşağıya bir dik indirelim, tamam mı? Şimdi bu dikin 2 olduğunu biliyoruz. Şuranın da 1 olduğunu biliyoruz. Bunun tamamı 2 idi. Buraya da ne kaldı? 1 kaldı. Şimdi sevgili arkadaşım şuradan yapmaya çalışacağız. Evet, bize alfa sorulmuş ama ben buradan çözmek istiyorum. Buraya alfa değil, alfa verilmiş zaten. X diyeceğim. Buraya x, buraya da y demek istiyorum. Şimdi x artı y'nin toplamını bulacağız. Çünkü x artı y'nin toplamı alfaya eşit. Ben buradan ilk önce tanjant alfayı bulacağım. Tanjant alfa eşittir tanjant x artı y. İki iç açının toplamı dış açıyı verdi bana. Bu üçgende x artı y. Tamam. Şimdi ilk önce bunu açalım. Neydi? Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y.
Şimdi eşittir. Tanjant x'e bakıyorum. Hangi üçgende? Arkadaşım şu üçgende bakacağız tanjant x'e. 2 bölü 1'den 2 geldi. Artı tanjant y'ye bakacağım ya. Bak bu üçgende bakabilirsin tanjant y'ye. Burası dik. Burası 2 birim, burası 3 birim. 2 bölü 3 oldu burası. Bölü 1 eksi bunların çarpımı çarparsam da ne geliyor? 4 bölü 3 geliyor. Şimdi 3 kere 2 6, 2 ile topladım 8. 8 bölü 3 oldu burası. 3 kere 1 3, 4'ü çıkarttım. Eksi 1. Eksi 1 bölü 3 oldu. O zaman ne oldu arkadaşım? Bak bunlar gitti. Buradan eksi 8 bulduk. Yalnız biz tanjantı bulduk. Bizden ne istiyor? Kotanjantı istiyor. O zaman kotanjant alfa da 1 bölü tanjant olduğu için eksi 1 bölü 8 olacak sorumuzun cevabı. Evet, geldik 8. soruya. Burada toplam fark formülleri verilmiş. Bak dikkat ediyor musun? Sin sin sonra kos kos olmuş. Açıları 50 30 50 10. Ben bunu şöyle bir şey yazsam olur muydu? Eksi parantezinde. Yani ilk önce kosu yazalım. Kos 10 çarpı kos 50. Daha sonra eksi sin 50 çarpı sin 10. Hani bu şekilde yazmak istedim. Çünkü bu aslında kosinüsün açılımı. Şimdi alttakine bakıyorum. Altta herhangi bir şey var mı diye yok. Onu şöyle anlatalım. Burasını aynen buraya yazdığımı düşün. Şimdi arkadaşım yukarıda kosinüs arada eksi olunca biz artı alıyorduk. Yani buradan kos 60 yazabilirim buraya. Çünkü 50 ile 10'u topladım ama başında eksi var. Eksi kos 60. Şimdi alt taraftaki sinüse bakalım. Sin, kos, kos, sin. Evet 10, 20, 10, 20. O zaman bu da sinüsün toplam formülü yani sinüs 30. Şimdi burada arkadaşım kos 60 eksi 1 bölü 2. Eksi kos 60 eksi 1 bölü 2. Sin 30 1 bölü 2. Bunları da sadeleştirdik. Buradan da sorumun cevabı ne geldi? Eksi 1 geldi. Sonuçta kos 60 sin 30 birbirini 90'a tamamlıyor. Oradan da sorunun cevabı eksi 1 oldu. 8. soru. Evet, şimdi geldik soru 9'a. Şekilde renkleri dışında özdeş olan iki demir çubuk görseli verilmiştir. AB'nin 2 birim olduğu, EC ile BC'nin 6 birim olduğunu söylüyor. O zaman şu EC'nin olduğu yere 6 birim yazalım. Alfa tanjant alfa nedir? Arkadaşım bizim burada DE'yi öncelikle bulmamız lazım. Şimdi DE'yi bulmak için şöyle bir şey yapacağım. Bana özdeş çubukların olduğunu soruyordu. Şimdi bakıyor musun burada burası 8 birimde. 8 birim olduğu için 6, 8, 10. Yani bizim bu çubuğumuzun uzunluğu 10 oldu. Aynı özdeş çubuktan bahsettiğimiz için bu özdeş çubuğun da uzunluğu 10 oldu. Şimdi şuna bakmanızı istiyorum. Ben buranın 6 birim olduğunu biliyordum. Çubuğun uzunluğunun da 10 birim olduğunu biliyordum. Evet, burada 6, 8, 10 üçgeni var o zaman. Çünkü burası 6 birim. Buraya da ne kaldı? 2 birim kaldı. O zaman DE arasındaki mesafeye. Yani sonuç olarak ben şurayı 6, şurayı da ne yaptım? 2 birim buldum. Şimdi Arkadaşım şuna dikkatini çekmek istiyorum. Bak şuna ben beta diyeceğim. Şurası ne oldu burası? Burası teta oldu mesela, tamam mı? Şimdi alfa ile beta'nın toplamı teta'ya eşit midir? Yani iki iç açının toplamı bir dış açıdır. O zaman ben buradan alfayı yalnız bırakırsam şöyle oluyor. Teta eksi beta oluyor. Ve her iki tarafın tanjantını alırsam tanjant alfa eşittir tanjant teta eksi beta geliyor. O zaman hadi tanjantın toplam fark formülünü yapalım. Bunlar da şöyleydi. Tanjant teta eksi tanjant beta bölü 1 artı tanjantların çarpımıydı. Yani tanjant teta çarpı tanjant beta şeklindeydi. Şimdi tanjant teta nedir? Tanjant teta karşısı kaç? <laughs> Konuşamadık. Karşısı kaç oldu? 8. 8 bölü 6 yani 4 bölü 3 eksi tanjant beta'ya bakıyoruz. Şu üçgende. Karşıda 6, komşuda 8 var. 6 bölü 8 buradan da 3 bölü 4 oldu. Bölü 1 artı bunların çarpımı yani 4 bölü 3 çarpı 3 bölü 4 oldu. Şimdi arkadaşım hadi burada bir işlem yapacağız. Şimdi yukarının paydalarını eşitlersem birini 4 ile birini 3 ile çarparsam şu geliyor. 16, 16'dan 9'u çıkarttım 7. 7 bölü 12 geliyor arkadaşım. Şimdi alt taraftan da bu 4'ler 3'ler gitti. 2 var. O zaman 7 bölü 12 bölü 1 bölü 2'den evet, ters çevirip çarptığımız zaman 7 bölü 24 yani cevabımız C seçeneği oluyor. Evet, geldik 10. soruya. Şimdi m eşittir tanjant 10 olduğuna göre tanjant 55'in m türünden eşiti nedir diyor bana. Arkadaşım tanjant 55 şudur. Tanjant 45 artı 10'dur değil mi? Tanjant 55. O zaman bu 45 artı 10'u açıyorum. Yani tanjant 45 artı tanjant 10 bölü 1 eksi çarpımlarıydı. Yani tanjant 45 çarpı tanjant 10'du. Şimdi tanjant 45 artı 10 yazmıştık şuraya. Bir düzenleyelim. Evet, burası 10. Yani tanjant 55'i yazıyoruz. O zaman 10 istiyor zaten bizden. Tanjant 55 eşittir. Tanjant 45 1 artı tanjant 10 yukarıda m bölü 1 eksi bunların çarpımı da yine m oldu. Yani 1 artı m çarpı 1 eksi m, cevap buradan A seçeneği geldi. Evet, geldik 11. soruya. Bir dikdörtgen olduğunu vermiş bana. Şimdi yine oran bulacağımız için direkt 1 yazacağım. EC'ye 1 dedim. DE buradan 3 katı olduğu için DE uzunluğu 3 oldu. Ve bana AF ile FB'nin eşit olduğunu veriyordu. Çünkü DC buradan 4 olduğu için bunlar 2 birim 2 birim oldu. Sonra biz AB'nin uzunluğunu biliyoruz. AB buradan 4 birimse 2 tane BC AB'ye eşit olduğu için BC de 2 birim olacak. Demek ki AD 2, BC 2 oldu. Peki bundan sonra ne yapacağız? Şimdi bak arkadaşım. Ben şuraya beta demek istiyorum, tamam mı? Şimdi Z kuralından dolayı burası beta olur mu? Olur. Bak buraya da ben teta demek istiyorum.
Şimdi ne oldu? Alfa ile beta'nın toplamı kime eşit oldu? Teta'ya eşit oldu. O zaman biz buradan alfayı yalnız bıraktığımızda alfa eşittir teta eksi beta olur. Ve her iki tarafında tanjantını aldığım zaman tanjant alfa eşittir. Tanjant kimdi o? Teta eksi beta oldu. Şimdi tanjant teta eksi beta. Tanjant teta'yı biliyor muyum? Şöyle bir başka bir kalem alayım. Tanjant teta. Şimdi tanjant teta'yı bilmiyoruz ama bulabiliriz. Sevgili arkadaşım şuradan şöyle aşağıya doğru indirdiğimde. Şimdi buranın 2 birim olduğunu biliyordum değil mi? O zaman buraya da ne kaldı? 1 birim kaldı. Bak dik indim ya hani. Onun için şurası da zaten indiğim dikin de 2 olduğunu biliyorum. O zaman biz buradan bu açılımı bir yazalım. Nasıldı? Tanjant teta eksi tanjant beta bölü 1 artı çarpımları. Çarpımları nedir? 1 artı tanjant teta çarpı tanjant beta'dır. Şimdi arkadaşım evet şuradan devam ediyorum şöyle. Tanjant teta nedir? Tanjant teta biraz önce üçgenden 2 bölü 1'den 2 olduğunu biliyorum. Eksi tanjant beta bak 45 45 90 üçgen olduğu için 1 bölü 1 artı bunların çarpımı. Çarparsam da 2 gelir. Evet 2'den 1 çıkarttım 1. 1 ile 2'yi topladım 3. Sorumuzun cevabı buradan 1 ve 3 oldu. Yani C seçeneği sevgili arkadaşım.